Kırık olsa üzerine basamazsınız lafı aslında insanların o kırığı tedavi ettirmeye gideyim mi gitmeyeyim mi diye bir ayrım yapmak için kullandığı tabir. Eğer üzerine basamıyorsan tedaviye gerek yok gibi düşünülebilmekte. Ama öyle değil. Bazı kırıklar üzerine bastığınız zaman ağrı vermenin dışında başka bir kısıtlık yapmadan da kendini gösterebilir. Bu durumlar özellikle bağ hasarlarıyla beraber eklem içinde olan kırıklarda çok önem arz etmekte. Çünkü ilk başlangıçta ayrılmamış, herhangi bir şekilde fonksiyonel kısıtlığa sebep olmamış şekilde ama üzerine yük verebildiğiniz bir şekilde ortaya çıkabiliyorken üzerine bastıkça ayrılıp bu sefer sakatlık bırakılacak hale gelebilmekte. Bunun bir istisnası da stres kırıkları. Özellikle ayaklarda stres kırıkları ayak üzerine aşırı yük vermek, kemik metabolizmasının yavaşladığı durumlarda, tekrarlayan travmalar sonrasında işte basketbolcularda, futbolcularda veya voleybolcularda olduğu gibi kemiğin dayanma gücünün üzerine çıktığı zaman ayrılmamış bir şekilde kemiğin iç kısmında, hani halk tabiriyle ilik kısmında bir ödemle başlayıp sonra kırılıp sonra ayrılabilmekte. Dolayısıyla eğer vücudumuzun herhangi bir yerinde normalin dışında bir fonksiyonel kayıp veya bir ağrı duyuyorsak üzerine basamazdık diye düşünmeden doktor görünüp o kırığın tedavisini yapmak lazım.